Let's get money, motherfucker. Get money. Get money, motherfucker. Get money.
They took my money.
Let's get money, motherfucker. Get money, motherfucker. Get money,
Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle ee, pardon sizlere daha doğrusu şöyle bir içerik sunacağız.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Takipçimle e, bir ve bir atacağız Snip'te. Dedi abi dedi yenebilir miyim acaba dedi, benim gel dedim yapalım dedim bir dedim. Eğer yenerse nakit atacağım ona.
Henüz ölen yok.
dokuz kazanma var. Bir de bilgisayar kasıyor. İçeride doldu bilgisayarın. Hadi.
Henüz ölen yok.
Gitmiyor. Mermi bitti. Mermi bitti, gel buraya. Bıçak gel bıçak. Ben niye bıçak takmadım ki?
Kırmızı takım ilk kaybını verdi. Görev tamam.
Aldık ilk ele.
Kazandık. Kan.
Eğer yenilirsem nakit atacağım. Sizlerle de böyle olmamamı istiyorsanız arkadaşlar yoruma belirtin. Ee, Instagram adresinden beni ekleyin. Birlikte böyle oynayalım.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Tam kafadan.
Görev tamam.
Dedim panel atar mıyım dedim de oradan gitmedi.
Kazandık. Kurt.
İlk kan.
Bu Zayt'ı çok seviyorum ya. En sevdiğim silah bu oyunda. Bunu verin bana, gerisini boş verin zaten. Ben niye bunu kullandım?
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Mızrak falan vardı. Ha, karambit vardı, süresi bitmiştir. Bekle dur bir panel atayım bekle. Geçsene ya panelin önüne.
Bak ben geçiyorum, o geri geliyor. Dur bir dur.
Henüz ölen yok.
Bak illa öldürecek ya.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi. Görev tamam. Kazandık.
Hadi.
İlk kan.
Emre ne oldu sana hadi.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Bir panel vuruşu. Dur bekle bak. Gelmiyor. Yandan yemek şimdi. Of güzel vurdu bak.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Helal olsun.
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Hadi dedim var ya, adam gaza geldi.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Bir şey olmaz olmaz gel. Canın sağ olsun senin, gel. Yok yok gel gel. Bir şey olmaz gel.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi. Görev tamam. Kazandık. Kurt. İlk kan. Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Of, o panel nasıl gitmedi ya şurada?
Görev tamam. Kazandık.
Tam herhalde dibinden geçti.
Kral, kral benim. Kan.
Bak ucunda nakit var. Bence başlamalısın.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Kırmızı takım ilk kaybını verdi. Görev tamam.
Panel atacağım ya.
Kazandık.
Sizin için bir panel atacağım.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Üf, güzel vurdun ha zıplayarak.
Görev tamamlanamadı.
Helal olsun sana.
Kaybettik.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Şuradan bir panel atma zamanı geldi artık. Ben de bu tarafa geçti zannediyorum.
Henüz ölen yok.
Lan git. Bıçakla kovalıyor beni. O orada bekliyor.
Ah!
Ya.
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Döndürecek mi acaba? Ne dersiniz? Bence döndürür gibime geliyor ama bilmiyorum. Bakalım bakalım.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Bak şimdi bak bak bak. Çok hızlı çıkıyor ya. O kafa değil miydi şimdi?
Henüz ölen yok.
Şuradan atmaya çalışayım mı? Dur. Bak uzaktan. Of.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Tam kafadan.
Görev tamam.
on beş metre.
Kazandı. Büyük kurt. İlk kan.
Güzeldi bak bu. Bunların hepsini fragmana koyacağım. Haberin olsun Emre.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Bir de şu panelden vurdum mu tamamdır. İzin vermiyor ki bak. Yerinde durmuyor ya çocuk. Bir oraya bir oraya.
Henüz ölen yok.
Bak kaşınıyor ya. Evet arkadaşlar. Devam edelim.
Henüz ölen yok.
Oyundan attı. Onun için durdurmak zorunda kaldım. Kaldığımız yerden devam edelim şimdi. O bana tabanca mı sıkıyor? Bana mı öyle geldi?
Bomba işlemez bana.
Henüz ölen yok.
Uf, o nasıl gitmedi? Zıplama zıplama dur. Panel atamıyorum ya.
Aa! Bütün düşmanları yok edin.
Helal olsun.
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Arkadaşlar kırmızı Zahit mi yoksa mavi Zahit mi daha güçlü, onu bir karşılaştıralım mı diğer videoda? Ne dersiniz? Yoruma yazın. Ona göre çekeyim onun videosunu.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Güzel olur. Hadi gitmedi.
Henüz ölen yok. Bütün düşmanları yok edin.
Mavi takım Bu oyun uzadı.
Görev tamamlanamadı. Kaybettik.
Bitirelim artık bu oyunu. Yoksa nakitimiz gidecek, haberiniz olsun. Yani benim gidecek daha doğrusu. Ama sizin için feda olsun ya.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Vurayım mı artık? Ne dersiniz? Paneli bırakalım artık.
Tam kafadan. Görev tamam. Kazandık. Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Rakiplere
Ölüm. İlk kan.
Hadi son bir sayı. Vay.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Adam kral ya. Hadi son vuruşu da sizin için panelden atayım. Panelden atak diye yemek de şimdi.
Tam kafadan.
Üf. Tamamdır.
Görev tamam. Kazandık. Büyük kurt.
Bu videoyu da böyle sonlandıralım arkadaşlar.
Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Ne yazık ki Emre arkadaşımız kaybetti.
Rakiplere ölüm. İlk kan.
Belki siz kazanırsınız. Onun için Instagram'dan bana ulaşın. Böyle V S'ler atalım sizinle de. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın arkadaşlar.